Hem şu kelime müjde veriyor ve diyor ki: ey insan, fenaya, ademe, hiçliğe, zulümata, nisyana, çürümeye, dağılmaya ve kesrette boğulmaya gittiğinizi tevehhüm edip düşünmeyiniz. Siz fenaya değil bekaya gidiyorsunuz. Ademe, yokluğa değil, vücudu daimiye sevk olunuyorsunuz. Zulümata değil, alemi nura giriyorsunuz. Sahip ve malik hakikinin tarafına gidiyorsunuz. Ve Sultan Ezeli'nin payitahtına dönüyorsunuz. Kesrette değil, vahdet dairesinde teneffüs edeceksiniz. Firaka değil, visale müteveccihsiniz. Ayrılıklara değil, kavuşmalara müteveccihsiniz. Ne kadar güzel değil mi şu ve ileyhil masir? Ne kadar muhteşem. Dünyanın 1000 sene hayatı bir saat cennet hayatına mukabil değil. Cennetin 1000 senesi bir an Cenab-ı Hakk'ın rü'yetini görmeye mukabil gelmeyen bir Cemil-i Zülcelal'in daire-i huzuruna gidiyorsun. 1000 çarpı 1000, 1 milyon sene değil mi? Dünyada acayip yani. Dünyada 1 milyon sene yaşayacaksın. 1 milyon sene yaşayacaksın. Cenab-ı Hakk'ın cemalini bir an görmeye mukabil gelmeyecek. Cennet ehli Cenab-ı Hakk'ı bir an görüp geldiği zaman ev halkı onları tanıyamayacak. Meftun olmuş olacaklar. Halleri, şekilleri değişmiş olacak. Öyle bir cennet hayatına davet ediliyoruz. Allah Allah. Dünyanın 1 milyon senesi cennette Cenab-ı Hakk'ı bir an görmeye mukabil değil. Hadis-i şerifin manası. Üstad Hazretleri bunu 32. sözde izah ediyor. Hani 1000 sene dünya, bir saat cennete, 1000 sene cennet bir an Cenab-ı Hakk'ı görmeye mukabil gelmiyorsa 1000 çarpı 1000'den 1 milyon seneye mukabil gelir. Yani 1 milyon sene dünyada en mutlu, en mesut hayatı yaşar, Cenab-ı Hakk'ı bir an görmeye kafi gelmeyecek. Ne kadar büyük bir nimet, ne kadar güzel. Onun için çalışmak lazım. Tabii insan unutuyor, dünyaya dalıyor ama öyle. İşte öyle bir zatın huzuruna çağrılıyoruz. Öyle bir zatın huzuruna davet ediliyoruz. Ve ileyhil masir. Nereye gittiğini bilmiyorsun dedi ya. Ey insan, bilir misin nereye gidiyorsun? Aslında bilmiyorsun nereye gittiğini. Cenab-ı Hakk'ı görmeye gidiyorsun. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gittiği yere gidiyorsun. Onun daire-i huzuruna gidiyorsun. Cennete gidiyorsun. Ey insan, fenaya, hiçliğe, yok olmaya gitmiyorsun. Zulümata gitmiyorsun. Nisyana, unutulmaya, çürümeye, dağılmaya, parçalamaya gitmiyorsun. Kesrette boğulmaya gitmiyorsun. Bak mesela şu anda kesret dünyasındayız. 85 milyonluk veya 2 milyar, 3 milyarlık veya 7 milyarlık dünyada kaybolmuş gitmişiz. Öldüğümüzden ve varlığımızdan kimsenin haberi yok. Kesret dünyası. Kesrette boğulmaya gittiğinizi tevehhüm edip düşünmeyiniz. Fenaya gitmiyoruz. Yokluğa gitmiyoruz. Ademe gitmiyoruz. Vücudu daimiye gidiyoruz.